Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Mini Dil Bilgisi'nin ikinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün cumartesi. Şöyle bomba bir dil bilgisi tekrar yapalım istiyorum. Yarın şöyle bir aktif dinlenme yapalım. Genel bir tekrar yapın arkadaşlar. Videolara bir göz atın. Aman dikkat, şöyle eksiksiz bir tekrar olsun. Güzel bir tekrar olsun. yüz örnek serilerinden birkaç tane seçip bakabilirsiniz. kırk dokuz gün kampına başladıysak ufak ufak ilerleyelim. Ortalardaysak bitirmeye yaklaşalım. Bitiriyorsak bitirelim falan. Ufak ufak böyle bir ilerleme kat edelim. Pazar sizin için aktif dinlenme olsun. Boş gün asla geçirmiyoruz. Ama o gün pazar günü video atmayacağız. Şöyle bir dinlenin diye. Şimdi hocam pazartesi itibariyle artık sıfırdan paragraf kampımız başlıyor. Dehşet paragraf kampı. En ciddi, en detaylı, en uzun soluklu, en ayrıntılı, her şeyiyle yer, her şeyin yer aldığı. Ya paragrafla ilgili ne varsa her şeyi konuşacağımız en gerçekçi. Soru analizlerinin olduğu, tek tek hangi yıl ne kadar, hangi soru gelmiş. Bu çok önemli ya. Hocam bu soruyu hiç yapamıyorum diyor. Ya diyorum çıkmamış ki bu hiç. altı yılda bir tane gelmiş. Gelme ihtimali çok düşük. Ha hocam diyor, tamam çok rahatladım. Ondan sonra bakıyorsun netler tavan falan. Bazen böyle ufak dokunuşlara da çok ihtiyacımız var. Soru analizlerinin olduğu, taktiklerin böyle satır satır konuşulduğu ama çok kalite sorularla karşınızda olacağımız inanılmaz bir kamp sizi bekliyor arkadaşlar. Sıfırıncı günüyle, e, isminin hakkını vereceğiz. Sıfırdan paragrafsa sıfırdan başlayacağız. Sıfırıncı günüyle pazartesi itibariyle karşınızda olacağız. Her gün bir video atacağız. Ayrıntılarını vereceğim arkadaşlar. Zaman gelecek. Lafı uzatmaya gerek yok. Biz dil bilgisi denemesi dedik hocam. E o zaman haydi başlayalım arkadaşlar. Bu parçadaki sözcüklerin yapısı. Bir sözcüğün yapısı sorulursa neye bakıyoruz? Babitü, babitü'ye bakıyoruz. Babitü, babitü. Basit mi, birleşik mi, türemiş mi? Ama ilk adım birleşik mi? Ona bakmalısınız. Bir kelime önce birleşik mi? Ona bakılmalı. Ondan sonra basit mi, türemiş mi bakılmalı. Nedeni şu. Mesela burada var mı öyle bir örnek? Hah yok, güzel. Bakın şimdi. Gidiliverdi desem. Oraya gidiliverdi. Gidiliverdi acayip bir kelime oldu. Gidili midili. Evet. Gidiliverdi. Ya da hadi gidilebildi olsun. Gidiliverdi ne Allah'ını seversen. Gidilebildi. Bak. Gidilebildi. Ha, bu daha hoş oldu. Şimdi bu daha mantıklı. Kullanılabilir kelime en azından. Şimdi parça parça giden bir öğrenci şu hatayı yapabilir. Hocam gitmek kelime kökü. Gitmekten gidilmek. Yapım eki almış türemiş diyebilir bak. Böyle giden bir öğrenci hata yapabilir. Oysa azıcık devam etse bilmek kelimesini görecek. Ha bu birleşikmiş diyecek ama diyemeden çoktan gitti o soru. Doğal olarak önce kelime birleşik mi diye bakarsanız, yani genel çatıdan bakarsanız sonra basit mi türemiş mi inmeniz daha kolay olur. İşte bu yüzden. Aksi halde hata yaparsınız. Birleşiği göremeyebilirsiniz. O yüzden önce kelime birleşik mi? Bakış açımız hep ilk adımda bu. Sonra basit mi türemiş mi bakarsınız, tamam. <coughs> Uzattın hocam, bakalım hemen. Bilemeyiz ifadesi, aman dikkat. Basit türemiş birleşik. Bilemeyiz, hemen olumlusunu yazıyoruz arkadaşlar. Bilemeyiz, bilebiliriz. Ha, ebilmek. Yeterlik fiili.
Ben yeterlilik fiiline kurallı birleşik fiil demiyor muyum? Bilmek ve bilmek yine, bilmeke bilmek. İki tane kelime var tabii ki birleşik. Onun olumsuzuna da birleşik demiştik. Hatırla kod anlatımlarını. Ha tamam hatırladım hocam. E bilmek yeterlilik fiili. Onun olumsuzu da birleşik kabul ediliyordu. Lütfen unutmayın arkadaşlar. Olumlusu da olumsuzu da birleşik kabul ediliyor. Birleşik diye başlayacağız. O zaman üç şık arasındayız. İki şıkkı tam sınav formatı vallahi billahi. Görevlerimiz diyor görmek. Hocam Allah aşkına bırak şimdi ya. Yani görmekle şu gözle ne işi var görevin diye düşünüyorsan haklısın. Sonuna kadar saçmalık. Ama ben onu söylemiyorum. Görmek, iş görmek. Bu evin bütün işini ben gördüm demiyor musun ya? Diyorsun abi, vallahi diyorsun. <coughs> Vallahi diyorsun, billahi diyorsun. Ya da iş görmezlik raporu diye bir şey var, değil mi? Ya görmek görmek tamam, iş görmek yapmak anlamında. Tabii ki görmekten görev yani türemiş. Birleşik türemiş neredesin? Ha buradasın Ceyhansın, harikasın. Dergi. E, dergi kelimesine baktığımız zaman dermekten dergi. Ya orada hikayelerden, şiirlerden, şundan bundan alıntılar yok mu parça parça? Bir şeylerin derlenmiş hali değil mi dergi? Ha, dermekten dergi türemiş. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak ilk sorumuzda. Evet arkadaşlar geldik ikinci soruya. Oba yaz hocam, yaz kalem yaz. İki numara, bu parçadaki numaralı sözcüklerle ilgili hangi söylenemez? Hmm, tamam. Hemen aşağıdan yukarı doğru gidiyorum. Beşinci sözcükte ünsüz benzeşmesi var. Sertleşmesi. Oba beş neredesin? Mahcup. Hocam mahcup olmayacak mı? Allah'ını seversen şimdi. H'den sonra Ç mahcup. Hayır, mahcup zaten kelimenin kökü. Hicap, hicap, utanç. Ha tamam H C P tamam tamam mahcup. Kelimenin kökünde bir kere benzeşme olamaz ki. Benzeşme ekte olur. Doğal olarak bu yanlış, söylenemez. Dördüncü sözcükte ünlü düşmesi var. Amacımla, amacım ile tabii ki ünlü düşmesi var. Üçüncü sözcükte ünsüz benzeşmesi var. Zorladıkça, dıkça, K ve Ç tabii ki var. İkinci sözcükte ünsüz yumuşaması var. Benliğime, benlik. E tabii ki var bariz. Birinci sözcükte diyor hem ünlü düşmesi hem ünsüz yumuşaması vardır. Kaydolurken kayıt ünlü düşmesi, T'nin D olması. Evet bu da tamamdır. Doğru cevap kesinlikle Edirne arkadaşlar. Gayet net. Devam, üçüncü sorumuz gelsin, hakkını verelim hocam. Hangisinde belirtisiz isim tamlamasının kaynaşmasıyla oluşmuş bir birleşik isim vardır? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben bu sorudan sonra artık. Ya bu ne Allah'ını seversen hocam? Bu nasıl bir soru ya? Bir soruyu bir anlayalım ya. Hangisinde belirtisiz isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, masa örtüsü tamam kaynaşmasıyla oluşmuş birleşik isim. Ha o zaman ben bir birleşik ismi bulayım. Onu bir açayım. Belirtisiz isim tamlaması. Ha tamam şimdi oldu. Şimdi anladım hocam. Çekyatı, çekyat. Aa, yani bu tamam bu birleşik sözcük de şey değil. Belirtisiz isim tamlaması değil. Gecekondu. Aslan ağzı. Ha oldu. Aslan ağzını ben şöyle açabilirim mesela. Aslan artı ağzı değil mi? Bu kelimelerin birleşimi işte tamam. Aslan ağzı normalde ayrı yazılsaydı belirtisiz isim tamlaması değil mi? Değil mi? Ha masa örtüsü, ha aslan ağzı. Aslanın ağzı demiyor da aslan ağzı diyor. Sadece tamlanan var. Bu bir belirtisiz isim tamlaması. Kaynaşmış ve birleşik isim olmuş. Doğru cevap Ceyhan. Süpersin hocam, süper. Çok iyi bir kelime bu.
Dershane ne alaka? Dersin hanesi falan değil ki bu, ne alaka? Devam. Kül yutmaz, hayır, bu da tamlama değil zaten, isim tamlaması kuramaz. Doğru cevap Ceyhan olacak. Gelsin dördüncü sorumuz. Bir ağlatsın hocam, ne diyor? Hangisi ismin yerini tutma göreviyle kullanılmamıştır? Vay be. Hocam sınav sorularını tamam. Her sene sınav sorularının şıklarına kadar söylüyorsun, anladık da yani. Sınav sorusunu çözeceğiniz de böyle baya baya öncesinden söylemeniz tamam ama öncesinden çözeceğinizi hiç düşünmemiştik. Hocam çok iyi bir sınav sorusu olabilir, ben size söyleyeyim. Şimdi zamir demiyor da ismin yerini tutma görevi diyor. İyelik eki demiyor da bir şeyin kime veya neye ait olduğunu bildiren ek vardır yoktur diyor. Ya adam bize zaman zarfı demiyor da aşağıdakilerin hangisinde eylemi zaman bakımından sınırlandıran sözcük diyor. Ya adam bize durum zarfı demiyor da hangisinde eylemin nasıl yapılacağını bildiren bir sözcük vardır yoktur diyor. Evet. Güzel. Bir zamir yoktur diyor bize. Ötekini buraya çağırması. Öteki kim hocam, işaret ediyor. Beriki sessiz kaldı. Hangi kim? Bir şeyin yerini tutmuş tabii ki. Karşıdaki bir atağa geçti. Karşıdaki kim abi, bir şeyin yerini tutmuş. Buradaki biraz sessiz kalıp kim abi, birisi sessiz kalmış. Oradaki adam, ha hangi adam? Oradaki adam. İsmi hangi diye sorarsam aldığım cevap işaret sıfatının cevabıdır. Sıfatlar ismi işaret ederler. İsmi nitelerler, ismi belirtirler, ismi yerini asla tutmazlar. İsmi yerini tutan sözcüğe zamir denir. Diğerleri hep böyle işaret, işaret, işaret zamiri iken beş numara hangi sorusunun cevabıdır? İsme sorulan doğal olarak bir sıfattır. Doğru cevap beş numara olacak. O sıfattır, zamir değildir. Geldik beşinci sorumuza. Bu parçada türlerinden hangileri yoktur diyor. Zaman zarfı, yer yön zarfı, miktar zarfı. Bu olaylardan sonra ne zaman? Bu olaylardan sonra. Zaman zarfımız var. Bir net olduğu için hemen eledik hocam. Güzel. Henüz bir şeylerin bitmediği anlaşıldı. Beride durmasından daha da net. Görüldü ki daha da net. Nasıl görüldü net? Ne kadar net? Daha da net. E, miktar zarfı da var. üçte gitti. Doğru cevap iki. Yer yön zarfı yok. Benim kadar çalışsa bir şeyler yapabilirdi. Bakıyorum şöyle herhangi bir... Ha, beride kelimesi var arkadaşlar çok iddialı olarak. Eğer beri durması deseydi eyvallah kabul. Ama beride derse hayır, ek aldığı an itibariyle isim olur. Yer yön zarfları ek alamaz. Ek alırsa isim olur. Çok iyiydi hocam. Bence çok iyi bilgi. Gelsin hocam altıncı sorumuz. Aşağıdaki hangisi zarf fiil? Farklı bir sorunun karşılığıdır. Oba okuyalım. Zarf fiiller cümleye zaman ve durum anlamları katarlar. Zarf fiilleri bulmak için, bulabilmek için ne zaman ve nasıl soruları sorulabilir. Boya kalemlerini bir kenara bırakırken öğretmeninin öğretmeninin sorusunu duydu. Ha ne zaman bırakırken diyor. Eyvallah hocam, tamamdır. Boya kalemlerini bir kenara bırakırken ne zaman sorusunun cevabı geçtim. Ellerini açarak, nasıl açarak. Hmm, nasıl ne zaman cevap çıktı, ikisinden biri. Buradan gidince zaman cevap belli oldu. Süper. Çağırdığında e, tamam. Gelir gelmedi tamam. Süper. Bakın bir şey hatırlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu soruyu doğru yapmanız ya da yanlış yapmanız değil mesele. Mesele şu.
Yani biz zarf fiilleri bulurken ne zaman ya da nasıl sorusunu sorarız. Yani sen olur da bir ekte böyle arada kalırsan zarf mil, zarf mil mi? Evet. Zarf fiil mi değil mi diye arada kalırsan nasıl ya da ne zamanı sor. İkisinden birine cevap vermeli. Doğru cevap Bursa. O ne kadara cevap vermiş, daha doğrusu nasıla cevap vermiş, diğerleri ne zamana. Peki yedi. Kaybolan yıllarımı verseler diyecektim. Hangisi yoktur diyor altı çizili. Hmm, aşağıdakinin hangisinde bu cümledeki altı çizili öge yoktur diyor. Oba. Altı çizili öge ne ola ki? Kaybolan yıllarımı verseler diyecektim. Diyecektim yüklem kim ben ne diyecektim? Kaybolan yıllarımı verse. Ha, bu belirtisiz nesne. B eksi. Belirtisiz nesne. Tamam. Hangisinde yoktur diyor. Çocukların olan ilgisi yadsınamayacak derecede çoktu. Çoktu yüklem. Yadsınamayacak derecede çoktu hatta değil mi? Tamam eyvallah. Peki ne yadsınamayacak derecede çoktu? Çocukların olan ilgisi öz ne? Ha burada yok. Burada belirtisiz nesne yok. Kokoreç yemek benim hayat standartlarım arasında dedi. Dedi yüklem ne dedi? Şunu şunu dedi. Belirtisiz nesne. Tamam hocam eyvallah. Silgiyle her şeyi yok ettin ya. Vallahi hocam yok et. Şurada yedi yazsın tamam. Bugün yoğun bir biçimde soru çözdü. Ne çözdü? Soru. Bak belirtisiz nesneler var. Arkadaşı sevdiğini bildiğinden ona kitap aldı. Kitap kitap belirtisiz. Sevdiği için ondan bir gül istedi. Bir gül hep belirtisiz nesne varken A'da yok arkadaşlar. Devam yedi idi. sekizinci soru değil mi? Yanlış gitmeyelim hocam. altı, yedi, sekiz sayısını bilelim. Hı. sekiz hocam. Hocam bu nasıl değişik bir yazım kuralları sorusu, kuralı sorusudur Allah aşkına süper. Hangisine yanlış yapmıştır diyor satır sonu bölmesi. Hanımeli, Çukurova, Aslan ağzı. Orada sıkıntı var. Aslan ağzı derken aslan ağzı diye ayırmışız. Doğru cevap tabii ki üç numara olacak. Çünkü biz onu hecelerken aslan ağzı diye hecelemiyoruz. İki ayrı kelime değil o. Ulama yapmak zorundasınız. Unutmayın lütfen ilk hece dışında arkadaşlar. İlk hece dışında asla herhangi bir hece ünlüyle başlamaz. Yani mesela ağzı ünlüyle başlamış, böyle bir heceleme olamaz. Yanlış demektir. Tamam, tekrar ediyorum. İlk hece dışında hiçbir hece arkadaşlar ünlü harfle başlayamaz. Öyle bir kuralımız var. Doğal olarak as, la, nazı diye hecelemeliydi. Aman dikkat, yanlış hecelenmiş. Kal, bu, rüstü. Evet, rüştü mü? Evet tamam, rüstü. Evet doğru. Ba, şöhretmen. Cepte hocam. üç numarada yanlış bir heceleme var. Unutmayın, ünsüze ünlüyü bağlayarak, ünsüzü ünlüye bağlayarak okumalısınız. Ulama yapmalısınız. Yapmazsanız yazım yanlış olur. Geldik hocam son sorumuza, dokuzuncu soruya. Bilinçli olarak birkaç tane cins soru seçtim. Satır sonu bölmesi sorusu cins bir sorudur. Bu da cins bir soru. Çünkü hep böyle alışkınız noktalı virgül, iki nokta virgüle. E burada biraz ters yapalım dedik hocam. Ne diyor? Hangisinde kısa çizgi yanlış kullanılmıştır? bin dokuz yüz seksen dokuz iki bin on. Evet. Yani V bağlacı yerine kullanabiliyoruz. İyi kötü geçinip giderken hayır, bu bir ikileme. İkilemeler arasında noktalama işareti gelmez. Şu köşede duran kişiyi diyor. Bakın dikkat, ara söz kullanılır. Danden eklerin başına gelir. Hecelerken baş öğretmen. Olur hocam, olur olur. Her şey olur bismillah. Ama Bursa'da hocam iyi kötü olmaz. İkilemeler arasında noktalama işareti gelmez.
Süper gidiyoruz. Yarın şöyle bir dinlenmenizi isteyeceğiz ama dediğim gibi aktif dinlenme yapın lütfen. Tekrar yapın, sağlam tekrar yapın arkadaşlar. Bomba gibi gidiyoruz. Yarın itibariyle, yarından sonra diyelim daha doğrusu pazartesi itibariyle arkadaşlar. Sıfırdan paragraf kampımız başlıyor. Sıfırdan paragraf kampı. Aman dikkat arkadaşlar. Çılgın bir kamp bizi bekliyor olacak. Daha ilk günden, hatta sıfırıncı gününden anlayacaksınız, göreceksiniz neler olacağını. Hiç laf uzatmaya gerek yok. E o zaman kampta görüşeceğiz. Haydi kolay gelsin.